Arkadaşlar merhaba, bugün Kraliyet Devi ile kupa kasmaya devam edeceğiz. Destem bu şekilde, bu metanın en iyi Kraliyet Devi destesi şu anda bu. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Kamran. Ne oynadığını biliyorum. Kraliyet Devi oyuncusu. O yüzden ana kuleyi açmaya gerek yok. Bu eşleşmede aldığımız en ufak hasar bile bize maçı kaybettirebilir. Yanlış hatırlamıyorsam kraliçeli bir şekilde oynaması lazım. Büyüsünün alev topu olduğunu biliyordum ama şu anda belki yıldırımla oynuyor olabilir. O yüzden dikkatli olacağım. Şurada ruhu da atalım, vurmasın. Tamam, bir tane vurdu. Rakibin destesinin iksir ortalaması bana göre düşük olduğu için işimiz biraz zor. Kraliçeden kurtulmak kolay olmayacak. Ama eğer alev topuyla oynuyorsa avantajlı olabilirim. Tamam, şöyle bir balıkçı atacağım. Ne atacaksın? Tamam, hemen bir avcı atalım. Aa, vurmadı. Ana kuleyi açtırdı. Ben elektro ruhun bile vurmasına izin vermemiştim. Rakip hayaletin vurmasına izin verdi. Bakalım bu onun işine mi yarayacak yoksa maçı mı kaybettirecek, göreceğiz. Tamam, erken bir hamle. Şöyle savunalım. Tomruk atmayacağım. Çünkü iksirde çok öndeyiz. Bunu değerlendirmem lazım. Şöyle kraliyet devini gönderemeyeceğiz. Yeteneği erken bastı. Tamam, şöyle tersten atağa çıkalım. Kraliyet devi VS'lerinde bir yerden hasar almışsanız terse dönmek her zaman daha mantıklı. Hem balıkçı da olduğu için ters tarafa tekrardan çekebilirim kartını. O da tersten geliyor. Şu an savunması lazımken doğru mu yaptı bilmiyorum. Tamam, kraliçe atabilir. Yıldırım bekletiyorum. Evet, şöyle bir yıldırım. Tamam. Bir tane vurdu, yapacak bir şey yok. Şu iskelet ve elektro ruhu sayesinde sürekli balıkçı ve hayalet çeviriyor. O yüzden biraz çaresiz kalıyorum.
Şimdi elinde kraliçesi de yokken şöyle soldan bir atak deneyelim. Hayalet vur bir tane. Çok iyi. Güzel, balıkçı da tutturduk. O tomruk biraz kötü oldu. Yıldırımı kuleye vurabilir miydik bilmiyorum. Neyse, çok da önemli değil. Şöyle dur bakalım. Hasarda hala gerideyiz. İskeleti tutturduk ama bizim hayalet yine de vurmayı tercih etti. Biraz agresif bir kraliyet devi. Ona yıldırım atmak istemiyorum. Birazcık geç savunacağız ama sonuçta savunacağız. Aa, yumurta ittirdi onu. Tamam, şöyle bir balıkçı atacağım. Bir de tomruk sallayalım. Bizi hiç uğraştırmasın. Bak kraliyet devine bak. Oğlum bu nasıl bir atak? Tamam, şimdi tersten biz gidelim. Kanka savunman lazım. Kraliçe mi atacaksın? Yo, şöyle bir yıldırım. Kuleye vurmadık ama olsun. Aa, hayalet de gitti. Al oğlum orayı. Az kaldı. Tamam, şöyle bir elektro ruh. Yetenek bassan da fark etmez. Şöyle savunalım. Balıkçı sıkıntı. Tamam, vurmadı. Çok iyi. Kraliçe atacak muhtemelen. Şu an yıldırım. Evet, attım. Şu an KD atmaya gerek yok. Kart çevirerek bile yenebilirim derken balıkçı sattı. Tamam. İyi, yine de savunduk. İskeletleri güzel attı ama fayda etmedi. Zor oldu ama maç bizim. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bunun isminin nasıl okunduğunu bilmiyorum ama ünlü bir oyuncu olduğunu biliyorum. Sağlam bir mezarlık oyuncusu. Hatta kendisi yanlış hatırlamıyorsam CRL turnuvasının takımlı oynandığı yıllarda bir takımda oynamıştı. Hangi takım olduğunu bilmiyorum. O zamanlar çok takip etmiyordum CRL formasını.
Şimdi kraliyet devi atsam atmayalım ya da buz büyücüsü sıkıntı. Bir de kafamda farklı bir seri var. Benim çok iyi oynayamadığım fazla deste türü var. Mesela mezarlık bunlardan biri. Turnuvalarda oynarım illaki ama balıkçı sattım bu arada ya. Neyse tamam. Yeterli olacaklar galiba. Ruhu da atalım. Ne diyordum? Mesela böyle desteleri kraliyet devine atacağım. Turnuvalarda kullanırım ama kupada denemiyorum. Böyle bir seri yapıp sadece mezarlığa özel bir video veya atıyorum golem, Pekka olabilir, binici olabilir. Yumurta çıkmasın. Böyle bir fikir var kafamda. Yani bunları kupada 2-3 maçta denemektense 15-20 maç yaparım. En iyi maçları sizlerle paylaşırım. Hem o arada da desteği öğrenmiş oluruz. Bu seriye başlarsam ilk olarak Logbait ile başlayacağım. Çünkü illaki Riley'i duymuşsunuzdur. Kendisi Logbait'in şu anda en iyi oynayanı. Ben de denk geldikçe izliyorum. Cidden oynaması aşırı keyifli gözüküyor. Ben de oynamak isterim eğer yapabilirsem. Kötü bir mezarlık. Niye burada atak yaptın? Anlamadım. Tamam, şimdi bir kraliyet deviyle sağdan çıkalım. Hasarı soldan yedik çünkü. Evet, o kralın yeteneği muhtemelen bizi bayağı zorlayacak. Tomruğu güzel yerde atmalıyız. Neyse, tomruğu şimdi atmayacağım. Çünkü zaten toparladık sayılır. Oraya bir zehir atabilir belki. Evet, attı. O yumurta ya almadılar. Tamam, tekrar bir kuş gönderelim. O buz büyücüsünü umarım balıkçı halleder. Derken destekledi. Erken bir yetenek. Yine bir zehir. Evet, cidden beni yoran destelerden bir tanesi. Uğraş dur. Bir de kuş atacağım çünkü o da atabilir. Evet, attı. Ama elimde tomruk yok. Evet, o yumurta ne olacak? Çıkacak. Harika. Şöyle bir balıkçı atalım. Mezarlık, evet geldi. Bir de kuşu göndereceğim. Tamam, savunduk sayılır. Bayağı da kartımız birikti. Şimdi güzel bir kraliyet devi atalım şöyle.
Tamam, balıkçıyı da atacağım. Biraz arada kaldım ama. Tomruk. Bir tane vursan artık. İyi, güzel. Son anda gitti, bir tane vurdu. Şöyle önde keselim ki kart biriktiremesin. Evet, zehrini kullandı tekrardan. Arkadan çıkıyorum. Yine çok yanlış bir mezarlık attı. Niye böyle oynuyor? Cidden anlamadım. Vur bir tane mezar taşına, vuramadık. Son 30 saniye kalmış bu arada, o yüzden yıldırımlıyorum. Şöyle bir tomruk. Bir tane daha yıldırım çevirsem iyi olacak. Tamam, çek onu, güzel. KD atsak vurmaz, o yüzden yıldırım. Eyvah, şu anda atak yiyeceğiz. Tamam, şöyle bir tomruk. Eyvah. Güzel, kazandık. Bayağı zorlu bir maçtı. Yıldırım sayesinde kazandık. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Alev Tanrısı mı demek ismi? Bilmiyorum ama şöyle ona bir ruh atalım. Kuleye vurmasın. Yoksa sen de mezarlıksın. Yok, daha kötüsü Elektrodev. Eyvah eyvah. Ya Elektrodev metadan bir silinse ben kendi Mega Şövalye destem ile kupa kasacağım da. Çok fazla kullanıldığı için zor diyecektim. Büyülü okçu. Köstebek veya köprü spam destesi olabilir. Evet, köstebek. Şöyle bir de hayalet atalım. Tamam, köstebeğe karşı çok da kötü bir eşleşme değil. Çünkü hem hayaletimiz hem de tomruğumuz var. Yani her türlü savunabiliriz bence. Ama tank kartını görmediğimiz için tam da net konuşamıyorum. Evet, şöyle kraliyet deviyle bir girelim. Kart toplamasına izin vermeyelim onun. Dev iskelet. Yani oradaki kuş bayağı çalışacak. Kötü kartlar kullandı.
Top arabası var mı bilmiyorum ama umarım yoktur. Yoksa top arabası beni bayağı bir zorlar. Eğer yoksa anti olabilirim belki. Gerçi yine de büyülü okçu ve kasırgası çok sıkıntı dediğim gibi. Ya nereden geldi aklına bir anda atmak? Yanlış mı attık? Yok, tamam. Güzel savunduk. Hasar farkında öndeyiz az da olsa. Tamam, şöyle bir kart çevirelim. Eğer onun arkasında büyülü okçu denerse muhtemelen roketleyeceğim. Çünkü başka çarem yok. Ya da balıkçıyla çekelim. Güzel attı büyülü okçuyu. Yani benim için güzel. Soldan bir kraliyet devi yok, gelmez. Arkadan çıkalım. O elektro büyücü sıkıntı çıkartır mı? Yine de riske atmayalım. Ben dev iskeleti oradan alamazsam yine de atağımı yapamam. O yüzden balıkçının her türlü çekmesi lazım onu. Tamam, şöyle yıldırımı evet şimdi kullanalım. Gerçi elektroya vurmayacak ama olsun. Önce rakibin atağını savunup sonrasında atağa çıkacağım. Bakalım nereden köstebek gelecek. Şöyle avcıyı tamam ortadan bırakacağım. Güzel. Büyülü okçu tutturduk. Hayalet şöyle dur. Neyse biraz geç attık. Bir tane daha hayalet. Hasar takasında gerideyiz ama yakalayabilir miyiz? Tabii ki. O hayalet vurmasın. Güzel. Şimdi bir atak deneyelim. Yıldırım bekletiyorum. Tamam, köstebek için atalım şöyle. Aa, elektroya vurmadı. Tamam, hasar öne geçtik. Sağ taraftan gideceğiz. Şöyle bir kuş atalım. O da soldan gelecek galiba. Dev iskeleti indirmemiz lazım. Şöyle bir avcı. Tomruğu da gönderdim. Güzel.
Evet, o dev iskeleti erken bıraktı. Bu yüzden soldan atak deneyeceğim. İksiri bulabilir mi bilmiyorum. Tamam, şöyle bir yıldırım. Altın şövalye yine kaçtı. 18 saniye kaldı. Şu an yıldırım çevirmem lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Tamam, yetişecek şu anda. Bir tane de kraliyet vurdu ve bitirişi yaptık. Sağlam bir maçtı ama rakip bayağı hatalı oynadı. Özellikle şu son atak yaptığım yerlerde direkt benim kuleme köstebek atıp büyülü okçuyu köprüden atsa bence daha iyi ataklar çıkartabilirdi. Ama yine de maçı biz kazandık sonuçta. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.